Dördüncü ikaz. Ey sersem nefsim! Acaba şu vazife-i ubudiyet neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz çalışırsın. Yani inşaatçı insanları biz görüyoruz. Sabahtan akşama kadar ağır iş yapıyorlar. Belki günde 8 saat, 10 saat. Aldıkları ücret günde 200 lira, 300 lira, 400 lira en fazla. Hadi 500 lira taş atlasam. Yani bu kadar ücrete sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Peki namaz? Namazın ücreti nerede? Ahirette. Ebediyen verilecek nimet. Cennet nimeti. Nasıl bir nimet? Dünyanın 1000 sene mesudana hayatı bir saatine denk gelmeyen bir cennet hayatı. Cennetin de düşünün 1000 senesi rüyeti cemalin ya Allah'ı görmenin bir saatine denk gelmiyor. Bu kadar mükemmel bir lezzet, bu kadar mükemmel bir nimet. Namaz karşılığında. Yani bu kadar büyük bir nimet veriliyor. Sen bu kadar çalışıyorsun küçücük bir ücret için. Bu kadar muazzam bir ücret için küçük bir çalışmayı niye yapmıyorsun? Acaba bu misafirhane dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gına ve elbette bir menzilin olan kabrinde gıda ve ziya ve herhalde mahkemen olan mahşerde senet ve berat ve ister istemez üstünden geçilecek sırat köprüsünde nur ve burak olacak bir namaz neticesiz midir? Yani bu kadar önemli olan bir namaz neticesiz midir? Dünyada senin kalbine, ruhuna gıdadır. Kabirde sana yardımcıdır. Mahşerde, sıratta ve cennet, öbür tarafta ebedi alemde sana yardımcıdır. Yani bu kadar güzel bir şey sana yük müdür? Sana zor mu geliyor? Halbuki akşama kadar küçük bir nimet karşılığında sen çalışıyorsun. Ama bu kadar mükemmel nimet verilecek olan küçük, yani günde sadece bir saatini vermen karşılığında ebedi bir hayatın etkileniyor. Yani bu kadar büyük bir hayatın, ebedi hayatın etkileniyor. Şimdi az mıdır yani? Yani bunun delili nedir? Şimdi bunun delili hadis-i şeriflerde geçiyor, ayet-i kerimelerde geçiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İnne dîn indallâhil İslam. Kur'an-ı Kerim'de bu ifade geçiyor. Fakat hadis-i şerifte şöyle bir ifade geçiyor. Dinin direği namazdır. Yani bir kişinin namazı yoksa o kişinin dini ya zayıftır ya yani yıkılmaya mahkum olur, çok zayıf olur. Şimdi bundan yola çıkarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı abdesttir. Demek ki anahtar neymiş? Cennetin namazmış. Bu kadar mühim bir şey.
Veyahut ücreti az mıdır? Şimdi namazın ücreti az mıdır? Az önce anlattığımıza göre ücreti çok fazla, az değil. Bir adam sana 100 liralık bir hediye vaat etse 100 gün seni çalıştırır. Hulfül vaat edebilir. O adama itimat edersen, fütursuz işlersen insanoğlu sana vaat ediyor. Sana şu kadar maaş vereceğim. Ayın 15'i gelir, bir bakarsın yatırmıyor. Ne oluyor? İnşaat sektöründe çok oluyor. Adam ücretini 3 ay 4 ay bakıyorsun vermiyor. Hulfül vaat yani söylediği şeyi, vaat ettiği şeyi yapmayarak sözünü çiğniyor. Ama kainatın halıkında böyle bir şey muhaldır, imkansızdır. Niye? Çünkü hem sonsuz güç sahibidir hem de kendisi aciz değil ki o sözünü çiğnesin. Kendisi kadirdir. Her şeye gücü yetendir. O çirkinliği de kendisine yakıştırmaz yani. Bu kadar mükemmel nimetler yaratıyor. Bu kadar nimet, mükemmel bir sistemi yaratmış. Yani böyle bir çirkinliği kendi zatına yakıştırır mı? Kondurur mu? Asla ve kella. Acaba hulfül vaad hakkında muhal olan bir zat, yani imkansız, sözünü çiğnemesi imkansız. Söz vermiş mi? Kur'an'da vermiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifini anlattığına göre vermiş. Kişi eğer iman ederse, salih amel işlerse ona cenneti vaat ettiğini, yani ona cenneti vaat etmiş. Şimdi demek ki sözünü asla çiğnemez. Kişi eğer iman etmezse, salih amel işlemezse bu kişiye de cehennemi ne yapmış? Cehennemle tehdit etmiş. Sözünü çiğnemez. Pek az bir zamanda pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, sen hizmet etmezsen veya isteksiz, suhre gibi veya usançla yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde ittiham ve hediyesini istihfaf etsen, onun sana vereceği hediyeyi, cennet hediyesini hafife alsan, bu ameli yapmayarak pek şiddetli bir tedibe ve dehşetli bir tazibe müstahak olacağını düşünmüyor musun? Büyük bir cezaya müstahak olacağını düşünmüyor musun eğer namaz kılmazsan? Dünyada hapsin korkusundan en ağır işlerde fütursuz hizmet ettiğin halde, yani biz niye hırsızlık yapmıyoruz? Yani bir anda gidip bir kuyumcu hırsızlık yapsan, yani bir gecede sen 500 milyar belki 1 trilyon kazanabilirsin. Ama niye yapmıyoruz? Yani Allah korkusu var ama dünyevi anlamda da ne var? Hapis korkusu var. Hapisin korkusundan onu yapmıyoruz. Peki hapsin korkusu bize buna engel koyuyor ve karşılığında sabahtan akşama kadar inşaatlarda sürünebiliyoruz. Yani böyle bir şeye iteklenebiliyoruz. Peki düşünün cehennem. Cehennem hadis-i şeriflerde geçmiyor mu? Cehenneme son giren kişi, yani cehennemde azabı en hafif olan kişi cehennem azabı diyor ayağının altından değecek, bundan beyni fokurdayacak. Kendisi zannedecek ki cehennemdeki en fazla azabı kendisi çekiyor. Halbuki azabın en düşüğü kendisininmiş. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte böyle rivayet ediyor. Böyle bir cehennem azabı bizi niye korkutmuyor?
Bizi niye haramlardan, günahlardan alıkoymuyor? Bize niye namazı her gün her gün kıldırtmıyor? Cehennem gibi bir hapsi ebedinin, ebedi hapsin havfı yani korkusu en hafif ve latif bir hizmet için sana gayret vermiyor mu? Neymiş o latif ve hafif olan hizmet? Günde bir saat olan namaz. Hem yorucu değil, hafif, hem güzel, hem temiz. Abdest alıyorsun. Ruhun bu dünyadaki gıdası için de önemli. Ya bu kadar güzel, bu kadar harika bir hizmeti niye yapmıyoruz? Niye bundan alıkoyuyoruz kendimizi?